Siz Sayın Hakan Kara Beyefendi, kendi hür iradenizle ve hiç kimsenin etkisi altında kalmadan Sayın Ayşegül Sağlam Hanımefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Ne? Babaya sor.
Efendim değerli şahitlerimiz, sizler de şahit misiniz? Şahitlerimizi ve evet huzurunda bir kez daha evlenme isteğinizi beyan ettiniz.
Babaya sormadın.
Böylece evlenmenize engel bir durumunuz olmadığı anlaşılmıştır. Ben de yasaların ve belediye başkanımız Sayın Doktor Orhan Fevzi Gümrükçüoğlu'nun bana verdiği yetkiyle sizleri karı koca ilan ediyorum.
Babaya da sormadı ama. Babaya sormadı. Oo. Sat oğlum dükkanı, ben sat. Al mikrofonu ver babaya.
Baba imza, babaya mikrofonu verin.
Evet de bakalım. Şarkı söyle. Hani söyle bakalım şarkı. Herkes şarkı bekliyor senden.
İmzalarımız atıldı. Böylece aile birliğimizin resmi boyutu tamamlanmış oldu. Allah her iki aile için hayırlı uğurlu etsin inşallah. Evet, şahitlerimize teşekkür ediyorum. Senin de şahitliğiniz hayırlı uğurlu olsun. Çok mutlu ettiniz bizi. Bu masada yalnız bırakmadınız. Allah inşallah şahitliğimizi hayırlı uğurlu etsin. Bunu hanımefendiye teslim ediyorum ben. Buyurun.
Hazırla.
Alkış, alkış, alkış.